Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bu misler gibi melemeni şimdi yapacağız. Yapım aşamasını size tane tane göstereceğim. Çok lezzetli güzel bir melemen. İlla ki sizler de yapın. Hem ağzınızda hem evinizde bulunsun inşallah. Her evde olabilen malzemeler domates, biber, sarımsak, cin biberi, kapya biberi de kullandım ben. Maydanoz da kullandım. Dolabımızdan hemen etimizi çıkarıyoruz. Bir tane yerli domates, 3 tane Bursa biberi kullandım. Domatesi kullandım ben. Biberlerimiz ve kapya biberlerimiz de olacak. Onları minik minik hemen doğrayalım. Tabaklarımıza koyalım. Aşama aşama atışını göstereceğim size. Tavamıza yağımızı alıyoruz ve biberlerimizi koyuyoruz. Yeşil biber, kapya biberi ve cin biberini attık. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Bu şekilde biraz karıştıracağız. Altını da hafiften kısacağız. Kendi kendine biberlerin dirklikleri birazcık bitsin. Ama biz buzluktan çıkarttığımız için kıymamızı onu da hemen ilave ediyoruz ki buzlar iyice erisin. Aralarında pişmemiş bir bölge kalmasın. Daha sonra domateslerimizi ilave edeceğiz. Önce har ateşte, sonra da kısacık ateşte domatesimizin suyunu salmasını bekleyeceğiz. Domatesleri küp küp doğrayıp kıymamızın üzerine aldık. Kimyon ekliyoruz. Karabiber ekliyoruz. Kırmızı biber ekliyoruz. Bitme aşamasında da tuz ekleyeceğiz. Şu an değil. Şu an domatesimiz suyunu iyice bıraksın. Evet, bir ağzını kapattık. Açtığımızda şimdi tuzumuzu ilave edebiliriz. Bayağı kendini bıraktı. Biraz daha pişiriyoruz. 1-2 tık daha. Ağzını açıp servisimizi masamıza getirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Tadı, lezzeti tamamen domatesin, biberin suyuyla gerçekleşti. Sarımsak ilavesinin suyuyla gerçekleşti. Cin biber lezzet kattı. Baharatlarımız lezzet kattı. İlla ki bunu evinizde yapıp sofranıza getirmelisiniz. Erkek olsun kadın olsun fark etmez. Herkesin çok kolay bir şekilde çocuklar da yapabileceği güzel bir melemen. Aslında bunun özü arkadaşlar, hiçbir su ilavesi yapmayacağız. Melemenin üzerine sadece domatesin, biberin, sarımsağın kendi öz suları karışmış olacak. O zaman lezzet bombası oluyor. Ama dışarıdan su ilavesi yaparsanız o lezzeti bulamazsınız. İsterseniz bu aşamada yumurta da kırabilirsiniz. Ben sadece maydanoz koydum. İsteyen arkadaşlarımız, yemeyen arkadaşlarımız maydanoz kullanmayabilirler. Bu şekilde de zaten çok güzel, çok lezzetli oldu. Kahvaltıların kaçınılmaz melemeni tam da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar.
Hepiniz evinizde istediğiniz gibi melemeni yapabilirsiniz. Püf noktasını asla unutmayın. Sebzelerimizin içerisine su ilavesi yapmıyoruz. Onun dışında bütün lezzet zaten melemenin içinde bulunacak. Kısık ateşte yapın ve tabii ki benim için her zaman her şeyden önemli olan sadece çaydır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın arkadaşlar.